Merhaba arkadaşlar. Ee, Wildstar oyunu biliyorsunuz Open Beta'ya geçti ve ben e, karakter oluşturma ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi karakter creation sayfasına girdiğimizde iki tane farklı race görüyoruz. Ee, bunlardan birisi, şey, pardon, faction görüyoruz. Bunlardan birisi The Exiles, diğeri de e, The Dominion'dur. Bunlar bütün oyunlarda olduğu gibi iki farklı e, faction'dır. Muhtemelen P V P'de birbirimizle savaşmak üzere e, yine çıkmış. E, bunlarda race'ler farklı oluyor. Mesela The Exile'de race'ler e, Exile Human, erkeği, hanımı, e, Aurin, erkeği. Bunlar biraz kedilere benziyor. Tavşan da olabilir. Burada hanımı bayağı şirin anime yapmışlar. Bunlar biraz taş, taştan olmuş, biraz iriler. Sanırım Warrior klası için uygun yapılmış. Ee, bunlar Mordesh, robotumsu yaratıklar. Ee, burada e, Race ile ilgili bilgi var. Burada class'larla ilgili bilgi var. Burada da petlerle ilgili bilgi var. Bunları e, yazısın yazıda anlatacağım bunların e, Türkçelerini. Bunlar gördüğünüz gibi class'lar. E, her race her class'a maalesef giremiyor, alamıyor her class'ı. E, genelde human'lar tabi her zamanki gibi hepsini alıyor. Fakat mesela Aurin'lere bakalım. Medic, Engineer, Warrior yok. E, diğerlerinde de aynı şekilde böyle. E, The Dominion'a bakalım. Bunlar yine human'lara eş gelen class'ları. Bunlar Dracon'lar. Orada kediler varsa burada da şeytan tarzı yaratıklar var diyorlar. Burada yine değişik yarasa gibi bir şey. Burada da yine robotları var. Şunu göstermeyi unuttuk. Bunların dışında burada Customize bölümü var. Burada hair, face, diğer skin, body type, bunların hepsini burada detaylı bir şekilde, ki oldukça detaylı gerçekten, gösterebiliyoruz. Evet, bakın burada hair color var. Gerçi bu pek uygun olmadı. Şöyle size Cassian'ları göstereyim.
Burada detaylı bir şekilde gördüğünüz gibi. Yani çok fazla fark etmiyor açıkçası tipi. Yani çok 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 fazla değişmiyor. Böyle biraz ince detaylar var. Buradan direkt kırmızı yere bastığımız zaman normal haline geliyor. Ee, burada skinleri var. Hair'ları dedik. Burada takılar. Saç şekli çok değişik, çok uçuk saç şekillerimiz var. Burada body, body type'lar. Bunların dışında ne var? Ha, pet denen olay var. Bu pet denen olayda her pet'te farklı şeyler yapıyoruz. Mesela ben Settler oynadım. Settler'da etrafta e, değişik şeyler var. Üzerinde şu Settler simgesini gördüğümüz malzemeler var. Onları topluyoruz. Görev aldığımız kamp alanlarına değişik e, diğer oyunculara da vermek üzere buff'lar, e, buff'ların bulunduğu e, şeyler, mekanik cihazlar yapıyoruz, oluşturuyoruz. E, muhtemelen Scientist ve Explorer gibi diğerleri de onlarla ilgili bir şeyler yapıyordur. Toplama, genelde bunlar toplama görevleri, galiba meslek gibi bir şey. Bunlar da toplama yapıp kampları falan işte güç daha güçlendiriyoruz. Biliyorsunuz ki oyunun konusunda yeni bir gezegeni keşfediyoruz. Doğal olarak yeni bir gezegende yani gelişmeye ve büyümeye yardımcı olmak için kurulmuş, mantıklıca kurulmuş e, özellikler bunlar. Bunun dışında buradan server değişimini yapıyoruz. Şu an pek fazla server yok. Bunlar dillere göre ayrılmış. Tabii biz şu an şeyde olduğumuz için, beta'da olduğumuz için böyle. Evet, diğer detayları da yazımda anlatacağım. İyi günler dilerim.